Evet. Hadi. <laughs> Arkadaşlar. Afoş da evet. Al aşağıda. Alın oradan. Aferin sana. Evet. Buz hokey oyunumuz. Ay, elini kaldır oradan çek, tamam mı? Aferin sana. Geliyor. Geliyor Afoş. Al sana. Al. Aferin seni. Sana. Evet. Hayır. Yendin. Hadi atıyorum. Atıyorum. Tut. Tut atıyorum. Vurdum arkadaşlar. Afoş şimdi. Evet. Hayır. Yedi. Afoş hadi. Bir daha. Bir daha. Hadi at. Aa, yakaladı. Hayır, hayır. Aa, arkadaşlar Afoş 2-2 oldu. Şu an skorlarda 2-2. Atıyorum Afoş. Evet. Arkadaşlara bir şey demek istiyor musun? Arkadaşlara ne demek istiyorsun Afoş? Evet. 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 Hadi. Evet. Hokey oyunu. Afoş şu an çok başarılı oynuyor. Süremiz bitti. Bakalım kim atacak. Afoş bakalım kim atıyor. At basayım mı bir tane daha, oynayacağım mı? Tamam. Dur bekle. Evet arkadaşlar şu an bir tane daha basıyorum. Hadi başladı. 1, 2, 3. Hadi başlıyoruz. Hadi at. Niye başlamadı? Arkadaşlar başlamadı gibi. Ne yapıyorsun kızım? Hadi buraya atacağım, buraya bana atacağım. Gitmiyor niye? Dur bakayım bir dakika dur. Hı, tamam şimdi bak. Hadi. Evet.
Arkadaşlar, Afoş oldukça sert ve gol. Hadi bakalım Afoş. Afra, sence kim yenecek? Sevdin mi? Afoş. Evet. Afoş da şu anda gördüğünüz gibi al sana. Evet. Gol yedi Afoş arkadaşlar. Şimdi Afoş bir kere daha atak yapıyor. Aa! Hayır. Afoş hayır. Hayır. Gol. Evet, bir gol daha yedi. Hayır. Bu sefer golü ben yedim. Geliyor Afoş, tut. Aşkım tut. Evet arkadaşlar, bakalım tutabilecek mi? Tutacak mısın Afoş? Afoş tut. Al sana. Tut. Hadi yakala. Evet arkadaşlar, şimdi aferin sana. Al sana. Al sana. Hadi tut. Tamam. Bitmiş kızım bu. Oynayalım mı bir daha? Tamam mı, bitsin mi? Ne? Al hadi. Arkadaşlar bir kez daha oynamak istiyor Afoş. Yenilen pehlivan misali. Tamam, ver. Kartımıza bastık. Bıkış. Hadi başlayalım. Hadi Afoş başladı. Hadi. Bu son, tamam mı? Evet. Al bakalım. Al bakalım. Hayır. Geldi, tut. <laughs> Arkadaşlar Afoş yine yenildi. Afoş, sence kim kazanacak? Evet. 3-0 oldu arkadaşlar. Afoş şu an yeniliyor. Hayır. Evet. Bakalım kim kazanacak?
Hadi tut, vur. Hayır. Yakaladım. <laughs> Evet, al sana. Geldi geldi geldi, pat. Pat. Hayır, yedi. Al sana. Al sana. Al. Al. Evet, bakalım kim kazanacak? Hadi Afra. Tut. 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 Bağırma, hayır. Evet arkadaşlar, Afoş yine gol yedi. Aa, bir tane daha yedi. Afoş şu an gol yerken mutlu oluyor çünkü o böyle bir rakip analizi yapmayı bilmiyor. Evet. Son atak biter, maç biter Afoş. <laughs> Hadi al. Al, attım. Şimdi at bakayım hadi. Topu bana. Hayır. Sert vur. Tamam mı? Sert vur. Girsin. Sert vur. Al onu. Hayır, bana doğru, bana doğru. Hayır, o artık çalışmıyor. Bu son. Çekil oradan. Çekil elini. Hayır, girmedi. E şimdi giriyor mu? Girdi. Tamam. Hadi bırak onu. Arkadaşlara söyle, onu da bırak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.